Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyunla beraberiz. Ne çaldığını ben de bilmiyorum. Selam, ben Maria. Büyük annemle büyük babam bana. Devam et. Hangisi, bu mu? Bir eve benzedi. İlk kez bir eve benzedi. Yala keçiye. Bu ne lan? Bu ne lan? Elma kazandı. Bu ne be? Su su su. Ben bu oyunu biliyorum galiba. Evet, suluyoruz, bitkiler falan büyüyor. Tarla oyunu. Anahtar ne işe yarıyor? Bak, bilmiyordum bunu. Çalıntı. Hayır, hayırdan çalıntı büyük ihtimalle. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Bu bölümü kısa tutacağım arkadaşlar. Hadi gidelim. Ağacına da koy. Su ver şuna da su. Bir daha çekebiliyoruz mu? Gel şunu da şu depoyu doldur. Hadi bir 30 olur. Güveniyorum sana. Bir daha yap. Helal olsun. Helal olsun. Gelsin. Yani. Su bizim en önemli konu. Bu ne lan? Elimi de rahat oynatamıyorum ki. Yani ben burayı almak istiyorum. Yani. Ha, 7 seviye. 7 seviyeye ulaştı. Nasıl satıldı? Yine oley. Asla. Çok saçma bir oyun çünkü. Asla böyle bir oyuna şeye bağlanmam. Ama burada el üzerinden gösteriyor. Ben el üzerinden oynamıyorum ama. Vurdum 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 ya. Hay hay ya ham ya. Ya ya yum yum ya. Neyse, aklıma şarkı takıldı. Oyun yüklüyordum da arkadaşlar. Hı. Bunu buraya ver. Bunu dönüştürsün. Ya abi, bana ne ya? Ben bu oyunu sevmem.
Sevdim de yani şey şu reklamlar. Ya abi ben satmak istiyorum. Şunu da sat. Oley, ineğimiz oldu. Doğuştan. Yum yum ya. Ya ya yum yum ya. Abi yalnız ineği nereye koyacağız? Yani bu koskoca inek. Neyi var, bir şey var, bir şey var yani. Koskoca inek. Koskoca ineği biz ne yapacağız? Onun daha bakımı var, ihtiyaçları var. Uy, çok uzun. Bay Korkuluk. Bayan Korkuluk. Gel bakalım Bay Korkuluk. Gel bakın Bayan Korkuluk. Elma ağacı dikek ilk önce. Niyeyse böyle oyunları çok seviyorum. Ha, gübre için teşekkürler koçum. Gübre çok direkt büyütüyordu yani galiba. Dur lan, olmuyor. Sinir olabilirsiniz arkadaşlar şeyden dolayı. Sat. Sat. Güzel. Su ver. Şunu da, şunu da su ver. Su çek. Bu ne be? Su koy şuna. Şunu da su koy, donmasın. Yum yum ya. Ya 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 yum yum ya. Oha, ineğe bak. İnek. Mı. Bekleyin arkadaşlar. Annem çağırdı galiba. Değişik sesler geliyor. Geliyorum arkadaşlar. Şimdilik bekleyin. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Acil bir işim çıktı. Çıkmadı aslında. Canım istiyor. Hoşçakalın. Arkadaşlar videoyu bitirmedim çünkü daha gelişim mi onu size soracaktım. Siz yokken falan gelişsem sorun olur mu? Ya me. İnek ya, inek ya. Bildiğimiz inek. Zaten inek olduğu çok belli. Görünüşten. Ben böyle kazanırım la. Ambarımız. Abi ne satıyoruz ya. Ne para geliyor ya. Hadi büyü. İki buğdayımız yok. Püh. Elma gel. Vurdum vurdum ya. Vuru ya yum yum ya. Oley. Arkadaşlar ben böyle gelişiyorum o zaman. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın yine. Hoşçakalın.